Arkadaşlar, değer sözcüğü kıymetten gelir. Değerlerimiz derken aslında kıymet verdiğimiz kavramlardan bahsediyoruz. Ne diyoruz? Kutup yıldızı diyoruz. Öz değer diye tanımladığımız mizaçtan gelen değerlerimize odaklanmak durumundayız. Yani size öğretilen, giydirileni kenara bıraktığınızda sizin doğuştan ruhunuzda saklı olan, mizacınızda var olan, gerçekten eliniz kolunuz gibi olan o kavram neyse bizim değerler yolculuğu biraz onu bulmaya dönük bir yolculuk olacak. Acaba benim mizacımdan gelen elim kolum gibi bana ait olan o kavramlar neler? İşte biz onlara öz değer diyoruz arkadaşlar. Yani sizin öz değerlerinizi anlayabilmeniz için yukarıda size öğretilmiş olan her şeyi böyle bir temizlemeniz, biraz aşağıya sondaj yapmanız gerekiyor. Bugün bu değerleri anlama, değerlerinizi keşfetmek konusunda siz bugün bir sadece adım atmış olacaksınız. Çünkü onu anlamaya ve merak etmeye başlayacaksınız. Bugün çalışmanın ekseni de bu olacak. O zaman biz şuna bakacağız hep. Benim öz değerlerim ne? Ben gerçekten kimim? Yaşamda bana önemli olduğu öğretilen kavramları çıkardığımda gerçekten ama gerçekten benim için asıl önemli olan kavramlar ne?